Bana bak. Bu Bağyurdu sapığı mıydı? Aman sapağı mıydı? Neydi o? Gıcırın dediği yere yaklaştık galiba ha.
Dursana biraz.
Niye?
Salim işleri daha fazla zorlaştırma. İn, ben tek başıma gideceğim.
Ne? Hayatta olmaz. Allah korusun adamlar sana bir kötülük ederlerse?
Ben başımın çaresine bakarım, merak etme.
İyi ama...
Bak bütün bunlar benim yüzümden başımıza geldi. Böyle senin için daha iyi olacak. Hepiniz için.
Hı. Yetimhaneye bırakırken anam babam da öyle demişler. Böylesi Salim için daha iyi olacak diye.
Salim sana bir zarar gelsin istemiyorum. Dur artık. İyi şimdi.
İnmiyorum.
İner misin lütfen?
İnmiyorum ya. Senin başına ne gelecekse benim başıma da o gelsin. Anca beraber, kanca beraber.
İyi peki.
Ha bak. Ben seni böyle yarı yolda bırakacak bir adam mıyım? Heh.
Değilsin vallahi. Bugüne kadar tanıdığım en delikanlı adamsın. Arkadan bir yanık kokusu mu geliyor ya?
Yanık mı?
Hı.
Lan cesetler de buzlukta. Dur dur lastiğe bir şey olmuştur. Bir bakayım kendim ben. Heh. Bunda da bir şey yok. Anam! Nihal! Yine mi ya?
I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it.
Yalan söylemedim. Gerçekten tanıdığım en delikanlı adamsın. Ne bakıyorsunuz? Yardım etsenize. Yardım edin, taşıyalım. Evet, hadi. Şu tarafı. Nereye? Çıkın dışarı. Dışarı çıkın. Dışarı çıkın dedim. Çıkın dışarı dedim!
Salim. Salim.
Muhtar emmi, sen misin?
He, benim.
Neresi burası? Ne diyorsun ki burada?
Öldün ya Salim. Az önce yıkayıp yudum ya seni.
Yok muhtar yok. Ölmedim ki. <laughs> Ölsem nasıl konuşurum seninle?
Ya sen her konuşanı, her yemek yiyeni, her zıçanı yaşıyor mu sanıyorsun Salim? He? Bu sefer öldün, kurtardın, rahat ol, rahat.
Vallahi mı?
Hadi, oyalama beni de bitirelim bu işi artık ha.
Hangi işi?
Pambuğu kıçına tıkacağım ya Salim.
Yine mi pamuk ya? Ya muhtar illa kıçıma bir şey tıkacaksın ha.
Haydi, oyalama beni de bitirelim bu işi.
Muhtar emmi. Muhtar emmi. Kurban olayım. Elleme kıçımı. Muhtar emmi.
Bismillah.
Muhtar emmi. Dokunma kıçıma. Muhtar emmi. Elleme kıçıma. Muhtar emmi. Dokunma kıçıma. Muhtar emmi. He? Şişt. Bana bak. Nihal nerede? Kız diyorum kız nerede? Allah Allah. Şişt. Kız nerede? Kız kız. Ha? Kız mı? Kız. Nerede? Lan? Ne gülüyorsunuz be? Nihal nerede Nihal? Ya başına kötü bir şey geldiyse? Nerede kız? Bu tarafa mı gitti? He tamam. Tamam.